Firavun 5. Shoshenq, Milattan Önce 778-740. Firavun 5. Shoshenq, Mısır'ın 22. Hanedanının 9. hükümdarıdır. Milattan önce 778-740 yılları arasında yaklaşık 38 yıl boyunca Mısır'ı yönetmiştir. 5. Shoshenq, Pami'nin oğlu ve varisiydi. Babasının ölümünden sonra 5. Shoshenq Mısır'ın yeni firavunu oldu. 5. Shoshenq, Mısır'ın iç işlerini düzenlemek ve dış tehditlere karşı koymak için çeşitli girişimlerde bulundu. Ülkenin ekonomik durumunu iyileştirmek için Nil Nehri'nin sulama sistemini geliştirdi ve tarım üretimini artırdı. Ayrıca ülkenin güneyindeki Nübiye'ye karşı askeri seferler düzenledi ve oradaki altın madenlerini kontrol altına aldı. 5. Şoşenk'in en önemli başarısı, Milattan Önce 760 yılında Asur İmparatorluğu'na karşı yaptığı seferdir. Bu sefer, Asur Kralı 3. Aşurdan'ın Mısır'ın müttefiki olan Filistin ve Fenike krallıklarına saldırması üzerine başlamıştır. 5. Shoshenq, Asur ordusunu Karkar'da yenilgiye uğrattı ve Mısır'ın etki alanını genişletti. Bu sefer, hem Mısır hem de Asur kaynaklarında kaydedilmiştir. 5. Şoşenk'in Asur'a karşı zaferini anlatan bir kabartma, Bubastis Tapınağı'nda bulunmaktadır. 5. Şoşenk'in ailesi hakkında çok az bilgi vardır. Bir eşi olduğu bilinmektedir ve Tadibastet. Bu eşten en az bir çocuğu oldu, 4. Osorkon. Bu çocuk babasının hükümdarlığı sırasında önemli bir görev üstlenmedi. 5. Şoşenk'in ölümünden sonra yerine oğlu 4. Osorkon geçti. 5. Şoşenk'in mumyası ve mezarı Tanis'te bulunmuştur. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.